Hello my students, welcome back to my video lesson. Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. In this video lesson we will do a practice about prepositions of place. Bu videomuzda arkadaşlar sizlerle birlikte İngilizce yer edatları ile ilgili bir dinleme etkinliği yapacağız. As you see here, this is a living room. Gördüğünüz gibi burası bir oturma odası arkadaşlar. Also, we will learn the names of some furniture in the living room. Burada arkadaşlar ayrıca oturma odasında bulunan bazı eşyaların İngilizce karşılıklarını öğreneceğiz. If you are ready, let's begin. Hazırsanız başlıyoruz. First, listen and find the correct object. Önce dinleyelim ve doğru eşyayı bulalım. Then answer the question about preposition. Daha sonra arkadaşlar yer edatlarıyla ilgili gelecek olan soruyu cevaplandıralım. Let's start with the first question. Evet arkadaşlar, birinci soruyla başlıyoruz. Önce bulmamız gereken nesneyi dinleyelim.
Armchair.
Armchair. Did you hear well? Armchair. Yani koltuk arkadaşlar. Yerini gösterelim. It is over there. Şimdi uygun edatı kullanarak bu soruya cevap verelim. Where is the armchair? Koltuk nerede? It is beside the fireplace. Yani şöminenin yanında arkadaşlar. Geçelim bir diğer soruya. Evet, tekrar dinliyoruz.
Family photo.
Family photo yani aile resmi. Nerede arkadaşlar? It is over there. Evet, gösterelim. Şimdi bu soruya cevap veriyoruz. Where is the family photo? Peki aile resmi nerede? It is on the wall. That's true. Yani duvarın üzerinde arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruya. Evet, bulmamız gereken nesneyi dinleyelim.
Pot plant.
Pot plant. Listen again. Tekrar dinleyelim.
Pot plant.
Pot plant yani süs bitkisi arkadaşlar. Nerede? It is over there. Şimdi bu soruya cevap verelim. Where is the pot plant? Peki süs bitkisi nerede arkadaşlar? Uygun edatı kullanarak cevap verelim. It is on the floor under the wall clock. Yani A seçeneği. Yerde arkadaşlar, duvar saatinin altında. It is on the floor under the wall clock. Geçiyorum bir diğer soruya. Evet, listen again carefully. Tekrar dinleyelim.
Rug.
Rug. Did you hear well?
Rug.
Rug arkadaşlar, yani kilim. Evet, burada arkadaşlar. Şimdi soruyu cevaplayalım. Where is the rug? Nerede arkadaşlar? It is in the middle of room. That's true. Yani odanın ortasında arkadaşlar. In the middle of room. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz.
Evet. Listen the object again. Tekrar arkadaşlar bulmamız gereken nesneyi dinleyelim.
Bookcase.
Bookcase. Did you hear well? Bookcase. Yani kitaplık arkadaşlar. Nerede? Tabii ki it is over there. Burada arkadaşlar. Evet. Uygun edatı kullanarak bu soruya cevap verelim. Where is the bookcase? Peki kitaplık nerede arkadaşlar? It is behind the sofa. Yani A seçeneği. It is behind the sofa. Yani kanepenin arkasında arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer soruya. Okay, listen the word we will find. Bulacağımız kelimeyi dinleyelim arkadaşlar.
Reading lamp.
Reading lamp. Did you hear well? Reading lamp. Where is it? Nerede arkadaşlar? Okuma lambası. It is over there. Evet, burada arkadaşlar. Şimdi where is the reading lamp sorusunu cevaplayalım. Where is the reading lamp? Nerede arkadaşlar? It is on the coffee table. Yani sehpanın üzerinde. That's true. Devam edelim. Evet, bir sonraki kelimeyi dinleyelim arkadaşlar.
Fireplace.
Fireplace. Did you hear well? Fireplace. Yani şömine arkadaşlar. It is over there. Burada arkadaşlar. Şimdi uygun preposition'ı yani edatı kullanarak bu soruyu cevaplandıralım. Where is the fireplace? Şömine nerede arkadaşlar? It is between the bookcase and shelf. Yani kitaplıkla rafın arasında arkadaşlar. Doğru cevabımız nedir? It is between the bookcase and shelf. That's true. Geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki kelimeyi dikkatli bir şekilde dinliyoruz.
Wall clock.
Wall clock. Did you hear well? Wall clock. Yani duvar saati anlamına geliyor. Where is it? Nerede arkadaşlar? It is over there. Yani burada. Şimdi aşağıdaki soruyu uygun edatı kullanarak cevap verelim. Where is the wall clock? It is over the pot plant. Yani süs bitkisinin üzerinde. Burada şu konuya değinmemiz gerekiyor arkadaşlar. Over ve on ikisi de üzerinde anlamına geliyor. On'u kullandığımızda üzerinde dediğimiz eşyanın altındaki eşyayla teması söz konusu. Over'ı kullandığımızda üzerinde dediğimiz eşyanın altındaki eşyayla teması söz konusu değil. Yani arada bir mesafe var. O yüzden burada arkadaşlar wall clock is over the pot plant seçeneğini işaretledik. Geçiyoruz bir diğer soruya. Listen the word carefully. Dikkatli bir şekilde dinleyelim.
Cushion.
Cushion. Did you hear well? Cushion. Yani yastık anlamına geliyor. It is over there. Burada arkadaşlar. Şimdi bu soruyu cevaplandıralım. Where is the cushion? Nerede arkadaşlar? It is on the sofa. Yani kanepenin üzerinde. Listen the next word carefully. Bir sonraki kelimeyi dikkatli bir şekilde dinliyoruz.
Painting.
Painting. Did you hear well? Painting. Yani arkadaşlar tablo anlamına gelen kelimeyi söyledi. Painting, it is over there. Yani burada arkadaşlar. Şimdi bu soruyu cevaplandırıyoruz. Where is the painting? Tablo nerede? Baktığımızda arkadaşlar it is next to the fireplace. Yani şöminenin yanında. It is next to the fireplace. Devam ediyoruz. Listen the word carefully. Dikkatli bir şekilde dinleyelim.
Coffee table.
Coffee table. Did you hear well? Coffee table. Yani sehpa anlamına geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. This is a coffee table. And where is the coffee table? Peki bu sehpa nerede arkadaşlar? It is in front of the armchair. Yani koltuğun önünde. Gördüğünüz gibi it is in front of the armchair. That's true. Keep going. Devam ediyoruz. Listen the word carefully. Dikkatli bir şekilde dinleyelim.
Shelf.
Shelf. Did you hear well? Shelf. Yani raf anlamına gelen kelime arkadaşlar. Nerede? Burada. This is a shelf. And where is the shelf? Peki raf nerede arkadaşlar? It is next to the cupboard. It is next to the cupboard. Yani dolabın hemen bitişiğinde, yanında arkadaşlar. That's true. Well done. Devam ediyoruz. Listen the next word carefully. Dikkatli bir şekilde dinleyelim.
Sofa.
Sofa. Did you hear well? Sofa. Yani kanepe anlamına geliyor arkadaşlar. It is over there. Burada tabii ki. And where is the sofa? Peki kanepe nerede arkadaşlar? Uygun edatı kullanarak cevaplandıralım. It is on the right side. Yani sağ tarafta. Odanın sağ tarafında. It is on the right side of room. Odanın sağ tarafında. Keep going. Devam ediyoruz. Okay, listen the next word carefully. Bir sonraki kelimeyi dikkatli bir şekilde dinleyelim.
Chair.
Chair. Did you hear well? Chair. Yani sandalye arkadaşlar. It is over there. Yani burada. Şimdi bu soruyu cevaplandırıyoruz. Where is the chair? Where is the chair? Yani sandalye nerede arkadaşlar? It is opposite the TV set. Yani televizyon setinin karşısında. It is opposite the TV set. Next question. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Listen the word again.
Cupboard.
Cupboard. Yani arkadaşlar dolap. Cupboard. It is over there. Burada arkadaşlar. Şimdi soruyu cevaplandıralım. Where is the cupboard? Peki dolap nerede arkadaşlar? Near the door. It is near the door. Yani kapıya yakın gördüğünüz gibi. It is near the door. That's true. Well done. Keep going. Devam ediyoruz.
Listen the word again.
TV set.
TV set. Did you hear well? TV set yani televizyon seti arkadaşlar. It is over there. Burada arkadaşlar. Where is the TV set sorusunu uygun edatı kullanarak cevaplandıralım. Where is the TV set? Nerede arkadaşlar televizyon seti? It is on the right of sofa. Yani kanepenin sağ tarafında. It is on the right of the sofa. Bu şekilde arkadaşlar çalışmamızın sonuna geldik. We have made short revision of prepositions of place by looking at a living room. Bu çalışmamızda arkadaşlar bir oturma odasındaki eşyalara bakarak yer edatlarını kısaca tekrar etmiş olduk. I hope you like this video and learned the subject well. See you next time with more videos. I am your teacher to teach you English better. Goodbye.